İsmim Seyran Orman Kurt. Engelli nasıl oldum hiç hatırlamıyorum. Çünkü 2-2,5 yaşlarındayken olmuşum.
Seyran 2 yaşındayken böyle bir çocuk felci geçirdi. Bütün yani doktorlara götürdük. Bunu iyileşmez dedi. En son doktor bana orada söyleyince ben de kaderime küstüm.
Ama benim elimde geleni yaptım. Bütün her yeri gezdirdim yani. Ne Ankara, ne Eğridir, ne Sivas, Sarkışla'da bile var derler. Oraya götürdü.
İlk tekerlekli sandalyeyle birlikte sokakları gezmemiz hala bende çok ciddi duygular uyandırır. Sokaklarda özgürlüğe koştuk. Yani hep beraber, hatta böyle kollarımızı bu şekilde yaparak.
Ne zaman doğduğun önemli değil. Hayatı nereden yakaladığın önemli.